O adam verdi. Sonra ben ileriye doğru yürüdüm. Bana hemen işaret oldu Ravza-i Şerif'te. Ona tembih et dedi. Benim fukaramdan pazarlık yapmasınlar. Onlar benim kapımda bekleyen fukaralardır. Yakışmaz onlara. Sen onlardan beş kuruş keseceksin. Senin ondan bir istifaden yoktur. Lakin o beş kuruş ona bir şeydir. Onu mahrum etme. Bu hacıya da ben söyledim. Bursa yolunda gidiyorduk. Endi orada incir üzüm vardı. Satın alacak. Baktım hacı onunla cenkleşiyor. Dedim, bir kere daha bu kimselerle pazarlık yapma. Ne isterlerse ver. Alırken de mümin kolaydır, satarken de kolaydır. Bunlara pazarlık yapma. Çiftlik almıyorsun. Bir kilo, iki kilo şey alacaksın. Üç lira, beş lira ona kestiğinde sana kar mı getirecek? Ama üç lira, beş lira o kimsenin gözündedir. Belki senin gibi adam, şimdi yani ona o tebliğ ettiğimde içeriden gelen haberi derhal dedim, git o ilk istediği fiyatın üzerine birer riyal daha fazla ver çabuk dedim. Ey insan, bu tesbihleri atarım. Hemen o titredi. Gidip o adamın istediğini de istediğini de tamamladı. Üzerine onda riyal. Ha, şimdi adam oldum dedi. Adama benzedim. Fukarayı gözetin beyefendi. Belediye reisi olacaksınız. Gelen kimseleri kapıda bekletmeyeceksiniz. Bugün yarın usulünü kaldıracaksınız. Lüzumsuz adam istihdam etmeyeceksiniz. İşi anında bitireceksiniz. Bugün git, yarın gel. İşi olmayacak. Bu imza edecek, o imza edecek, bu imza edecek. Yok. Otorite kendi elinizdedir. Bir imzayla işi bitirin. Kolaylık gösteriniz ki kolaylık bulasınız. Bunları unuttuk biz.
Mürüvvet sahibi o pazarda duran adamın soğan kaça? E, beş yüz lira. E, dört yüz olmaz mı? Olmaz. E, dört yüz elli verelim yahu. Üç kilo alacağım. Der. Neyse. Böyle pazarlık yapma. O gibi kimselere dediğimiz gibi üzerinden fazlasını ver. Neden? O kimse bize hizmet etti. Ya kendisi yetiştirdi veya yahut yetiştirenden alıp bize yetiştiriyor o nimeti. O hizmetine karşılık da resumalinden fazlasını ver. Böyle düşünmüş olsak bu memleket cennet olur. İnsanlar da başka türlü olur. Lakin maalesef düşünemiyoruz. Pazarlığı Toyota mağazasına girdiğinde yap. Yahudi mağazasına girdiğinde yap. Televizyon alırken yap. Araba alırken yap. Kamyon alırken yap. Vapur alırken yap. Teyyare alırken yap. Ama çarşıdan kabak alırken, patlıcan alırken, biber alırken yarım saatte pazarlık yapma. Sana yakışmaz. İşverensin, fabrikatörsün. İşçiye cumalık ver. Ferahlandır. İşin ürer. O kimse razılıkla. Ne sendika ister işçi o zaman, ne onun ayarında iş ister. Biz ustamızdan e, hoşnutuz, razıyız. Bize sendika hukukumuzu gözetecek diye lüzum yok. Bizim hakkımızı bela amma bela bizim ustamız veriyor, Allah razı olsun. Git! Dedirtemedik. Onun için her şey sendika denilen e, ne dolabıdır o? Bilmiyorum, şeytan dolabı, şeytan düzeni, onun içine düşüyor millet. Çünkü hukukumuz güya hukuk.
Onlar yaşıyor, sendikacı.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Tilkiyi tavukları beklemeye koyma. Hukukunu gözeteceğim demiş tilkiyi, ben tavukların hukukunu gözetmiyorum.
Bir gün burada demişler ki seni koyunlara çoban tayin edecekler. Ağlamaya başlamış fakir. Neden ağlıyorsun demiş. Yahu inansaydım demiş, benim eniği de kuzuların üstüne tayin edecektim demiş. Kurt eniğini. Benim oğlanı demiş küçük, küçüklüğü, o da kuzuların üzerine tayin edecektim diyor. Çoban. Anlaşıldı mı? Hacı Bey. İşte böyle işimiz. Sendikalar hukuk, hukuk, hukukunu gözetecek işçinin. Hukukunu, işçinin hukukunu, hakkını işveren gözetecek. İstif memuru olma. Dağıtıcı ol, verici ol. Ki verdik sonra gelir. Kuyunun suyu çekmekle tükenmez. Ne korkarsın? Enfik, ünfik aleyk diyor Cenab-ı Hak. Ver, veriyorum. Tut, tutarım.
Aman efendim.
Ben sana açmışken kapıyı neye tutuyorsun? Neye korkuyorsun? Ey mümin! Birçok fabrikatörlerimiz var. Zengin, Müslümanlar, Müslümanlardır. O usulü gözetsinler. Sendikacılık diye bir şey İslam'da yoktur. Neden geldi? Bizim gafletimizden dolayı geliyor Avrupa. Buraya ihraç ediyor. Ne kadar süfli iş varsa buraya geliyor. Ve minallah tevfik yetişir başına ağırlıklımız e, belediye reisimizin de efendim, lakin bu mühim olan noktalardır. Allah size o rütbeyi, o şerefi verdiğinde şükrediniz. Bu suretle fukarayı gözetiniz, korkmayınız. Size bakan evliya var o zaman. Sizi gözeten, sizi yerinizden kimse oynatamaz.
Aman Muhakkak.
Gidip bakacağım. Tayin olduktan sonra geleceğim bakayım. Bakırköy, böyle büyük belediye. <laughs> Sonra bizi tanımamazlık etmesin. Orada Musa peygamber diyor, Tur Dağı'na giderken, bu da iyidir. Tur Dağı'na giderken bir kayanın üstünde böyle efendim yalnız setr avreti olan bir kimse görünmüş böyle oturur.
Dünya malından hiçbir şey yok. Çıplak o kayanın üstünde oturulmuş. Ya Musa nereye gidiyor demiş. Cenab-ı Hak'la konuşmaya, görüşmeye gidiyorum demiş. Peki. Aman ya Musa, Cenab-ı Hakk'a benim halimi de bildir, bir parça bana dünyalık versin demiş. Peki demiş Musa peygamber. Gittiğinde Ya Rabbi diyor, sana malum o kayanın üstünde bir kul var. Bir peştemaldan başka bir şey yok, o da delik deşik. Kalbur gibi demiş. Onun için oturup duruyor. Setir avreti olsun diye. Bir parça dünyalık istiyor. Ya Musa, ona o fukaralık iyidir demiş. Sabrederse o daha iyidir demiş ona. Ya Rabbi demiş, bir parçacık. Çok, çok istek demiş bir parça ona. Peki ya Musa, madem öyle istiyor, o kuluma söyle, o oturduğu kayanın altında bir define var, kalsın alsın demiş. Hacı Bey uyuyor musun? Ya iyi mi gözünü açan? Gelmiş demiş ki yahu çabuk, o kayanın altında bir hazine var, define var demiş. Hemen koşup bir kazma kürek tedarik edip eşmiş orayı, bakmış ki kıpkızıl altın yığın. Ondan azar azar ala ala şehre ene ene şehri efendim hemen hemen satın almış. Aradan zaman geçti. O memleketin kralı ölmüş. Bilavelet. Zürriyeti yok. Ne kız ne oğlan. Kimi koyalım? Bir adam getirelim başımıza demişler. Bize sultan olsun. Kimi getirelim? Ya bu adamdan münasip kim var demişler. Bu biçilmiş kaftan bize. Hem zengin hem ikramlı adam. Buna teklif edelim, kabul ederse bunu yapalım. Demiş, peki olur ya. Ne var olmayacak? Kral olduğu vakit dört ayaklı değil, bizim gibidir demiş. Kabul etti. Memlekete <coughs> kral da olmuş, mal mülk, saltanat sürer. Musa peygamberin aklına gelmiş, gidip bakayım bu adamın hali nice oldu diyerekten gitmiş. Şimdi nerededir diye sorduğunda filan yerde bir saray onun demişler.
Onun ziyareti için sarayın yoluna düşmüş gidiyor. O yeni sultan eski fukara, eski dilenci yeni yeni sultan bakmış geliyor Musa peygamber. Hemen çavuşları göndermiş. Demiş o merdivenlerden çıkan adamı geri çevir. O gitsin. O içeriye. Koyma demiş onu çabuk. İşte Musa peygamber nereye demişler bu adamı göreceğiz. O adam çoktan diyor değişti bitti. Senin aradığın adam burada yok. Senin aradığın adam kayanın üstünde oturuyor demiş. Git oraya. Öyle mi? Peki. Demek benim aradığım kayanın üstündedir ha? Peki öyle olsun. Peygamberlerin sözünü yalana çıkartmaz Cenab-ı Hak. Kayanın üstündedir. Peki öyle olsun. Öyle olsun dedim öyle olacak.
Oo.
Tur Dağı'na çıktığında Musa peygamber celalli peygamber. Gayet şiddetli. Cenab-ı Hakk'a da Ya Rabbi dedi, bu, bu hal oldu bana. Ya Musa ne için celallisin? Sana malum Ya Rabbi dedi. O adam ki kayanın üstünde otururdu ve bunun hakkında müracaat ettim, münacatta bulundum. Huzurunda onu ziyarete gittiğimde beni kovdurdu. Ya Musa, ben demedim mi sana ona o taşın üstünde oturması iyidir. Yaramaz ona. Lakin sen istedin ben verdim. Bununla beraber senin hürmetini gözetmediği için tekrar kayanın üstüne ben onu döndürürüm, merak etme demiş.
Allah. Aman olsun. Oo.
Mukallibel kulub Allah'tır, onu bil. Ali Talip Bey, kalpler Cenab-ı Hakk'ın elindedir. Dediği tarafa döndürür. Ya sana doğru döndürür, herkes seni kabul eder, ya bu tarafa döndürür, herkes seni reddeder. Allah'a bakın. Allah kazandırır. Millet kazandıramaz.
Muhakkak.
Kalplerini döndürdü mü beyefendi belediye reisidir. Başkasına döndürdü mü katiyen olamaz.
Onun üzerine milletin kalbini ondan döndürmüş. Efendim, malı erimiş, kendi de efendim milletin gözünden düştü, onu da boğdular. Gene bir peştemal uydurup çıkıp kayanın üstünde oturmuş, uyuyormuş. Sessiz duruyor da ben zannediyorum uyuyor. Reis Bey gözlerini böyle yapıyor. Çok yumulu. Onun üzerine tekrar gelmiş makamına oturmuş. Ha, geçer kabusarı. İşte demiş, sana burası yakışır demiş. Orası yakışmaz. Otur şimdi burada. E onun için inşallah öyle muamelede bulunmaz reis bey bize. E, belediyeden bakın kimdir gelen. Böyle sarıklı sakallı da beni gördüğü vakitte bizim başımızı ben cezaya uğratacak şöyle. Reis yoktu bize. Reis ziyarete gitti. Ya içtimadadır. Hiç içtimanız bitmez mi diyorum. Ne bu içtima? Toplantı toplantı. Hiç adamlarla oturma yok mu? Hangi daireye gitsem Kıbrıs'ta beyler de beyefendi toplantıdadır. Yahu söyle Şeyh Nazım Efendi geldi söyle. Benim dışarıda kavgamı işittikleri vakit T R T kabul ediyorlar. İnşallah beyefendi öyle de burada kanun şiddetlidir. Senin şeyhinle münasebetin nedir? Senden Nakşibendi oldun. Nedir bu iş? E, çok sorgu soracaklar diye. Söyle. E, belediye reisimiz şimdi toplantıdadır. Belediye reisimiz hanımefendiyle konuşmaktadır. Ya Allah, Allah sizi güldürsün.
Amin.
Akıbetiniz hayır olsun. Ve minallah tevfik ve hürmetil Fatiha.